Selamlar dostlarım hepiniz. Yeni bölüme hoş geldiniz. Kaldığımız yerden aynı şehirdeyiz. Buradan Amsterdam'dan Calais'e gidiyoruz. Calais hangi ülkede bilmiyorum. Belçika değil de Fransa mı acaba? Böyle bir bakalım. Durdum. Amsterdam Calais diyor. Aynen öyle. Calais nerede görürüz birazdan. Tamam.
Sağa dönün.
Ne oldu lan? Takıldım ya. Abi ben kırmızı ışık falan dinlemem. Basar geçerim lan. Adamın asabını bozmayın. Zaten her turumuzda 300-500 bin giriyor. Bu nasıl bir şey ya?
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Döneceğiz kardeşim. Acelen ne ya? Döndük işte al.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Tamam. Sağa dön yani ileride. Şurada.
Sağdan çıkın ve sonra düz devam edin.
Rotterdam.
Düz ilerleyin.
Tamam, düz gidiyorum. Bir önceki bölümde bildiğiniz gibi Simmons başımıza bela olmuştu. Düz gitmiyor muyuz? Tamam. Düz gidiyorum. Abi haritaya bak, kaç kişi var şehirde. Oha. Ali Kılınç var. Suzan var. Lan Suzan o bir Türk değildir. Arkamdan biri deli gibi geliyor ya.
Düz ilerleyin.
Tamam, düz gidiyorum. Ha Ali. Gemi mi taşıyor? Ali kanka. Arkadan arabayla mı geliyor? Yok, tırmış.
Vedat ne yapıyorsun lan? Vedat çılgın ya. <laughs> Abi bütün psikopatlar burada mı ne? Oha 104'ü gördüm lan. Vedat çılgın çıktı ya. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs> Manyak. Vedat kardeşim ne yapıyorsun ya?
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Manyak ya. <laughs> Duvara çarptı. Oha trafiğe bak ya. Kızıl elma. Vedat, Vedat ne yaptın sen oğlum? Bak oyun diyor. TP oyun. 7 TP oyun yazan. Ondan sonra başka kim Türk olabilir? Bunlar. Başka yok. Hız 60 diyor. Abi bütün psikopatlar bize denk geldi ya. Alt üstü yolumuzdayız ya. BZ has been kicked diyor. Aa, biri atıldı. Kick yedi. Ne yaptı acaba? Ulan biz de yemeyelim. Garibanız, kendi halimizdeyiz kardeş. Ben acemi şoförüm burada. Selam veriyorum herkese. Başka yaptığım bir şey yok. Biri sağda durmuş. Terrim. Aa 1907 kesin Fenerbahçe.
Abi o neydi ya? Kaosun içinden beslendik resmen ya. Lan bir, o kim manyak rahat bırakmıyor. Peşime takılmış. Değişik. Bu kim? Auf, Alman bu. Auf Mauf yazıyor. Yükümü teslim edeceğim ya altı üstü. Her yerde birileri. Orada 3 kişi mi var? Biri hızlı. Oha, biri daha da hızlı. Adamlar prof ya. Bizim gibi mouse'la oynamıyor ki. Gariban değil ki bizim gibi. Yol bayağı kalabalık ya. Oo, rüzgar gülü var. Ne oldu lan orada? Ters. Oha! Ne oluyor lan orada? Yuh! Trafiğe bak. Ananı avradını. Bu ne lan? Etkinlik. Oğlum ona hangi yol lan o? Brüksel. Abi Brüksel'e. Brüksel yolu diyor. O neydi be? Oha lan. Bir anda gördüm en büyük kalabalık. Abi oyun kastı. Acaba o yüzden mi kastı? Olaya bak. Bunlar ne yapıyor burada?
Kastı yine. Abi niye kasıyor bu? Benim pingim nasıl 143 abi ya?
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Allah Allah.
Düz ilerleyin.
Ping 132 diyor. İlginç. Anlık şey var.
Düz ilerleyin.
Hala aklımda ya. Abi o kalabalık neydi öyle ya? Ona girmek nasıl girecektik acaba? Keşke oradan gitmiş olsaydım ya. En azından bir kalabalığın içinden giderdik. Ama bunlar kesin beni döverlerdi orada. Ağzım gözüm dağıtırlardı. Dorse morse kalmazdı benim. Buraya gidelim de buradan da Brüksel'e mal alırız olmadı. Varsa. Hala aklımda. Abi yine bak. Ping, bende ping var ya. Niye böyle bilmiyorum. Birileri var görünüyor.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
4 kişi, 5 kişi hep görünüyor ama kimse yok. Mesela bir kişi şurada var sadece. 2, 3, ooo geldiler.
Düz ilerleyin.
Tamam 3 kişi sadece. Ama burada var olan bilmem kaç kişi. Arkada kimse var mı? Yok, kimse de yok. Önde var bir kişi. Pingim 64'e düştü. Abi 143'e nasıl çıktın sen ya? Adam var diye mi acaba kasıyor? Bak 132'ye çıktı tekrar. Oo kalabalık geliyorlar. 145'e çıktı.
Selektör neydi ya? Bro. Kaç kilometre kaldı? 175 kalmış. Abi olaylar eksilmedi ki başımızdan. Burası oha, nasıl bir istirahat etme yeri, çok iyi. Paris Lille diyor. Fransa'ya da bir mal götürülür aslında. Arkamdan biri geliyor. Şuraya geçeyim.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Bana çarpmasın.
Sağ çıkışı kullanın.
Oo! F7. Servise götür. Ana! Abi arabayı nasıl devirdim? Yuh. Ah be, görev iptal oldu. Tüh be. Aracı devirdik kardeşim, ne yapalım? Ben ister miyim öyle olmasını? Tamir etmek. Enter'a bas diyorum. Evet. Üf. Tamam. 416 ne oğlum ya? Ver hadi ver. Tamam. Ne oluyor lan? Eksiksiz yaptık. Parça var mı? Herhangi bir yeni. Yok. Bu üçlü. He. Bunu yapabilirim ama ya. Aynen. Al bunu, bunu yapacağım. Bunu taktım. Bir de böyle gidelim. Ne yapıyorsun oğlum ya? Oha, şehre bak. Şimdi tamam kardeşim, anladık. Bunu kapatamıyoruz mu ya?
Dur. Manyak ya. Şimdi yeni iş alacağım. Harici sözleşme yakın bir yere gideceğim. Abi araba takla attı ya. Buraya gel. Burada yakın vardır. Bu ne? 100 kilometre. Belçika mı? Tamam. Lille'den Belçika'ya. Tamam. Brüksel'e. Nasıl ya? Devam et. Paris var. Paris çok uzak. O zaman şöyle yapalım. Bir dakika. Yok ya, ben alacağım o yükü, dur. Tamam.
Yola koyulalım.
En yakın servis nerede? Yok oğlum, ne dinlenmesi ya? Ortalık karışmış burada ya. Benim anlamadığım. Tamam. Şunu dingili değiştirsem tekrar. Benim dingiller nerede? Oğlum benim zaten bu yok mu? Ben bunu bir daha mı parayla alıyorum? He, bu ağır yük diyor. Bu ağır yük taşıyabiliyor. Okey. Manevra kabiliyeti yüksek diyor bunun. Bunun manevrası daha da iyi diyor. Ben hiç bu gözle mesela manevrası yokmuş bunun. Bunun manevrası var. Ağır yük az. Manevrası full. Ulan hiç bu gözle bakmadık ki olaya. Ağır yük taşır, manevra sıfır ama. Aa, bir dakika, işler değişti. Ağır yük, manevra. Abi bana manevra olsun ya. Yo, manevra da çok.
Anladım. O zaman işlere geleceksin harici sözleşmeye. Bir tane o var. Liège var. Fransa. Neyse biz bunu bir sonraki bölümde yaparız dostlarım. Artık kaza yaptık yolda. Yapacak bir şey yok. İşlere baktım. Bu sonraki bölümde bir tane daha görev yaparız. Artık Belçika'ya gitmek istiyorum da Belçika'ya gidemeyeceğiz. Sonraki bölümde şeye gideriz. Fransa'ya gideriz. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Bay bay.